İyi akşamlar arkadaşlar. Arsan hissesinin teknik olarak analizini yapacağız. Tekniksel görünümü, hissenin nereden başladığını, nereye düştüğünü, nereleri geçer ise yükselebileceğini tekniksel olarak değerlendireceğiz. Bu bir eğitim çalışmasıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik bize bir hissenin düşebileceği fiyat aralığını ve çıkabileceği fiyat aralığını gösterir. İyi bir analiz bunu rahatlıkla görebilir. Şimdi hisse gelmiş 24-25 TL'lerden bu bölgeye kadar düşüşünü yapmış. Şimdi bu bölge alım için, bakın mor alan bölgesine temasta alım için risk alınabilecek bir bölge demiş. Zaten burayı iğnelemiş ve alıcı bulmuş. Şimdi bu bölgede bir alım yaparsa bir teknikçi stopunu da buraya koyar. Stop bizim çok önemli bir olayımızdır. Çünkü stop olmazsa hissede düşüş devam ettiğinde bu zarar oranı gittikçe artar ve para içeride kalır, aksiyon alamaz. Alım noktasının önemi bu yüzden çok önemlidir. Çünkü stopuna çok yakın olmalıdır. Minimal zarara göre hareket etmelisin. Şimdi buradan aldığım bir enstrümanı, işte diyelim Arsan hissesinden bahsediyoruz. Bu bölgede risk alınabilecek bir bölge. Burada alımını yaparsın. Burada sabredersin. Buradaki oluşumu takip edersin. Hisse gelir buranın üzerine atar. Sonra gelir bunun üzerine attığında artık yükseliş başlıyor demektir. Buradaki direnç bölgesi, ana hedef bölgesini takip eder ve hisseyi yukarı doğru sürmeye devam edersin. Ama hisseyi aldın, hisse geldi bunun aşağısına düştü ve burada stop olursun. Şimdi Arsan hissesini bir eğitim çalışması olarak değerlendirdiğimizde alım için uygun bölgede. Buradan girişini yaparsın, hisseyi sürmeye devam edersin. Sürmek derken izlersin, yani hisseyi taşırsın. Hisse gelir, burayı geçer, düşer, gider buna çarpar. Ha dersin ki bu alan bana yeterli, burada satışını yaparsın. Bu tamamen senin bileceğin bir iş. Buradan geri gelir tekrar alırsın. Bu bölgede gelir burayı patlatır, buradan satışını yaparsın. Bunun gibi önemli olan hissede nereden aldığındır. Bakın nereden aldığın çok önemlidir. Çünkü seni minimal zarar ettirecek yer orasıdır. Hisseyi aldıktan sonra satış yerini buralar buralar belirleyebilirsin. Zaten bilgisi olan kişi bunu çok rahatlıkla çözer. Bunu da çok sormuşlardı. O yüzden bunun da analizini yapmak istedim arkadaşlar. Telegram kanalımda ya da özelden bana yazan çok oluyor. Ondan dolayı böyle bir video çekip yüklemek istedim. Bir başka eğitim çalışmasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar.